Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben gerçi sizinle sureta görüşemiyorum, fakat sizin yakınınızda ve beraber bir binada bulunduğumdan çok bahtiyarım ve müteşekkirim. Ve ihtiyarım olmadan bazen lüzumlu tedbirler ihtar edilir. Ez cümle birisi yanımdaki koğuşa masonlar tarafından hem yalancı hem casus bir mahpus gönderilmiş. Tahrip kolay olmasından hususan böyle haylaz gençlerde o herif bana çok sıkıntı vermesi ve o gençleri ifsad etmesiyle bildim ki sizlerin irşat ve ıslahlarınıza karşı zındıka, ifsada ve ahlakları bozmaya çalışıyor. Bu vaziyete karşı gayet ihtiyat ve mümkün olduğu kadar eski mahpuslardan gücenmemek ve gücendirmemek ve ikiliye meydan vermemek ve itidal-i dem ve tahammül etmek ve mümkün olduğu derecede bizim arkadaşlar uhuvvetlerini ve tesanütlerini tevazu ile ve mahviyetle ve terk-i enaniyetle takviye etmek gayet lazım ve zaruridir. Dünya işleriyle meşgul olmak beni incitiyor. Sizin dirayetinize itimat edip zaruret olmadan bakamıyorum. Said Nursi radıyallahu anh. Kardeşlerim, her ihtimale karşı bu sabah ihtar edilen bir meseleyi beyan etmek lazım geldi. Bizim Kur'an'dan aldığımız hakikatlar, güneş, gündüz gibi şek ve şüphe ve tereddüdü kaldırmadığını 20 seneden beri acaba zındık feylesoflar buna karşı ne diyecekler ve dayandıkları nedir diye nefsim ve şeytanım çok araştırdılar. Hiçbir köşede bir kusur bulamadıklarından sustular. Zannederim çok hassas ve iş içinde bulunan nefis ve şeytanımı susturan bir hakikat en mütemerritleri de susturur. Madem biz böyle sarsılmaz ve en yüksek ve en büyük ve en ehemmiyetli ve fiyat takdir edilmez derecede kıymetdar ve bütün dünyası ve canı ve cananı pahasına verilse yine ucuz düşen bir hakikatin uğrunda ve yolunda çalışıyoruz. Elbette bütün musibetlere ve sıkıntılara ve düşmanlara kemal-i metanetle mukabele etmemiz gerektir.
Hem belki karşımıza aldanmış veya aldatılmış bazı hocalar ve şeyhler ve zahirde müttakiler çıkartılır. Buna karşı vahdetimizi, tesanüdümüzü muhafaza edip onlar ile uğraşmamak lazımdır, münakaşa etmemek gerektir. Said Nursi radıyallahu anh. Aziz Sıddık kardeşlerim, bize karşı bu geniş ve ehemmiyetli hücum ve tecavüzün hakiki sebebi 5. şua olmadığını, belki Hizb-ü Nuri ve Miftahül İman, Hüccetül Baliga olduğunu bu fecirde bir ihtar manevi ile hissettim. Dikkatle Hizb-ü Nuri'yi kısmen okudum, Miftahı da düşündüm, bildim ki zındıklar küfrü mutlak mesleğini bu iki keskin elmas kılınçların darbelerine karşı muhafaza edemediklerinden bir parça az siyasetle münasebeti bulunan 5. şuağı zahiri bir sebep gösterdiler, hükümeti ifal edip aleyhimize sevk ettiler. Aynen bu ihtar ile beraber hatıra geldi ki, bir kısım zayıf kardeşlerimiz muvakkaten vazgeçseler, belki kendileri bu beladan kurtarılır diye izin vermek istedim. Birden ihtar edildi ki, bu derece alakası devam eden ve iki defa bu imtihana giren ve mukabilinde bu kadar zahmet çektikten sonra faydasız, zararlı kalben vazgeçmek değil, belki yalnız onları aldatmak için sırf zahiri bir içtinap gösterebilir. Yoksa hem kendine, hem bizlere, hem kutsi mesleğimize zararı dokunur, cezası olarak aksi maksadıyla tokat yer. Aziz Sıddık kardeşlerim, sair yerlere nispeten en sıkıntılı ve en soğuk olan bu hapsin zahmet ve meşakkatini çeken, elbette bu hapsin sebebinde derecesine göre bir kaçınmak meyli olacak. Fakat onun zahiri sebebi olan Risale-i Nur'un o zahmet çekenlere kazandırdığı imanı tahkiki ve imanı tahkiki ile hüsnü hatime ve şirket-i maneviye ile yüzer adam kadar amali saliha, o acı zahmeti tatlı bir rahmete çevirdiğinden, bu iki neticenin fiyatı sarsılmaz bir sadakat ve sebatkarlıktır. Onun için pişman olmak ve vazgeçmek büyük bir hasarattır.
Şakirtlerin dünya ile alakası olmayan veya pek az bulunanları için bu hapis daha hayırlıdır, bir cihette hürriyet yeridir. Ve alakası bulunan ve idaresi yerinde olanlara sarf edilen paraları muzaaf sadakalara ve geçirilen ömür saatleri muzaaf ibadetlere çevirmesinden şekva yerine şükür etmeleri iktiza ediyor. Ve fakir ve zayıf kısmı ise zaten hapsin harici de onlara faidesiz, sevapsız, mesuliyetli meşakkat verdiğinden bu hayırlı, çok sevaplı, mesuliyetsiz ve arkadaşlarının mütekabil tesellileriyle hafifleşen meşakkat onlar için medar-ı şükrandır. Aziz Sıddık kardeşlerim, Kastamonu'da ehli takva bir zat şekva tarzında dedi: Ben sukut etmişim, eski halimi ve zevkleri ve nurları kaybetmişim. Ben de dedim, belki terakki etmişsin ki, nefsini okşayan ve uhrevi meyvesini dünyada tattıran ve hodbinlik hissini veren zevkleri, keşifleri geri bırakıp, daha yüksek makama, mahviyet ve terk-i enaniyet ve fani zevkleri aramamak ile uçmuşsun. Evet, bir ehemmiyetli ihsan-ı ilahi, ihsanını, enaniyetini bırakmayana ihsas etmemektir. Ta ucup ve gurura girmesin. Kardeşlerim, bu hakikata binaen, bu adam gibi düşünen veya hüsnü zannın verdiği parlak makamları nazara alan zatlar, sizlere bakıp içinizde mahviyet ve tevazu ve hizmetkarlık kisvesiyle görünen şakirtleri adi, ami adamlar görür ve der: Bunlar mı hakikat kahramanları ve dünyaya karşı meydan okuyan? Heyhat! Bunlar nerede? Evliyaları bu zamanda aciz bırakan bu kutsi hizmet mücahitleri nerede? Diyerek, dost ise inkısar-ı hayale uğrar, muarız ise kendi muhalefetini haklı bulur. Said Nursi radıyallahu anh. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizin hapis meyveleriniz benim nazarımda Firdevs meyveleri gibi hoştur, kıymetlidir. Benim sizler hakkında büyük ümitlerimi ve davalarımı tasdik ve tahkik ettiği gibi, tesanüdün kuvvetini pek güzel gösterdi.
O mübarek kalemler birleştikçe 3-4 eliflerin birleşmesi gibi 3-400 kıymetini bu kadar ağır tazyikat altında izhar eyledi. Ve bu müşevveş şerait içinde vahdetinizi muhafaza eden halet-i ruhiye dünkü davamı ispat ediyor. Evet, temsilde hata yok. Nasıl ki büyük bir veli, küçük bir ashab kadar hizmet-i İslamiyye'de ehli sünnetçe mevki almadığı gibi, aynen öyle de bu zamanda hizmet-i imaniyede hazzı nefsini bırakıp ve mahviyet ile tesanüt ve ittihadı muhafaza eden bir halis kardeşimiz bir veliden ziyade mevki alıyor diye kanaatim gelmiş. Ve siz daima bu kanaatımı takviye ediyorsunuz. Cenab-ı Hak sizlerden ebediyen razı olsun. Amin. Aziz Sıddık kardeşlerim, Meyve Risalesi çok ehemmiyetli ve çok kıymetlidir. Ümid ederim bir zaman büyük fütuhat yapacak. Sizler tam kıymetini anlamışsınız ki bu dershaneyi derssiz bırakmadınız. Ben kendi hesabıma derim, bu kadar zahmet ve masrafımızın meyvesi yalnız bu risale ve müdafaa risalesi ve sizler ile beraber bir yerde bulunmak dahi olsa, o masraf, o zahmeti hiçe indirir ve bu musibetin 10 mislini de çeksem yine ucuz düşer. Çok tecrübelerle ve bilhassa bu sıkı ve sıkıntılı hapiste kat'î kanaatim gelmiş ki, Risale-i Nur ile kıraaten ve kitabeten iştigal, sıkıntıyı çok hafifleştirir, ferah verir. Meşgul olmadığım zaman o musibet tezauf edip, lüzumsuz şeylerle beni müteessir eder. Bazı esbaba binaen ben en ziyade Hüsrevi ve Hafız Ali Tahiri'yi rahmetullahi aleyhim sıkıntıda tahmin ettiğim halde en ziyade temkin ve teslim ve rahatı kalp onlarda ve beraberlerinde bulunanlarda görüyordum. Acaba neden der idim. Şimdi anladım ki onlar hakiki vazifelerini yapıyorlar.
Malayani şeylerle iştigal etmediklerinden ve kaza ve kaderin vazifelerine karışmadıklarından ve enaniyetten gelen hotfuruşluk ve tenkit ve telaş etmediklerinden, temkinleriyle ve metanet ve itminanı kalpleriyle Risale-i Nur şakirtlerinin yüzlerini ak ettiler. Zındıkaya karşı Risale-i Nur'un manevi kuvvetini gösterdiler. Cenab-ı Hak onlardaki nihayet tevazu ve mahviyette tam izzet ve kahramanlık seciyesini umum kardeşlerimize teşmil ettirsin. Amin. Kardeşlerim, gaflet ve dünyaperestlikten çıkan dehşetli bir enaniyet bu zamanda hükmediyor. Onun için ehli hakikat, hatta meşru bir tarzda dahi olsa, enaniyetten, hotfuruşluktan vazgeçmeleri lazım olduğundan, Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri bir buz parçası olan enaniyetlerini şahs-ı manevide ve havz-ı müşterekte erittiklerinden İnşallah bu fırtınada sarsılmayacaklar. Evet, münafıkların ehemmiyetli ve tecrübeli bir planı, böyle her biri birer zabit, birer hakim hükmündeki eşhası müşterek bir meselede böyle kaçınmak ve birbirini tenkit etmek asabiyetini veren sıkıntılı yerlerde toplattırır, boğuşturur, manevi kuvvetini dağıttırır. Sonra kuvvetini kaybedenleri kolayca tokatlar, vurur. Risale-i Nur şakirtleri, hillet ve uhuvvet ve fenafil ihvan mesleğinde gittiklerinden İnşallah bu tecrübeli ve münafıkane planı da akim bırakacaklar. Aziz Sıddık kardeşlerim, eski zamanda bir şeyhin müritleri pek çok olmasından o memleketin hükümeti siyasetçe telaş edip onun cemaatini dağıtmak istemiş. O zat hükümete demiş, benim yalnız 1,5 müridim var, başka yok. İsterseniz tecrübe edeceğiz. O zat bir yerde çadır kurdu, kendi binler müritlerini oraya toplattı. O da emretti. Ben bir imtihan yapacağım. Her kim benim müridim ise ve emri kabul etse cennete gidecek. Çadıra birer birer çağırdı. Gizli bir koyun kesti, güya has bir müridini kesti, cennete gönderdi.
O kanı gören binler müritler daha hiçbir şeyhi dinlemedi, inkara başladılar. Yalnız bir adam dedi, başım feda olsun, yanına gitti. Sonra bir kadın dahi gitti, başkalar dağıldılar. O zat hükümet adamlarına dedi, İşte benim 1,5 müridim bulunduğunu gördünüz. Cenab-ı Hakk'a yüz binler şükürler olsun ki, Risale-i Nur Eskişehir imtihan ve mahkemesinde şakirtlerinden yalnız 1,5 kaybetti. O eski şeyhin aksine olarak Isparta ve civar kahramanlarının himmetiyle o zayi olan 1,5 adam yerine 10.000 ilave oldu. İnşallah bu imtihanda dahi hem şark hem garbın kahramanlarının himmetleriyle çokları kaybedilmeyecek. Ve bir giden yerine 10 girecek.